Agatha All Along o kadar da kötü değildi. Niye bana geçti kamera? Buraya bağlanan bir şaka planlamamıştık. Harbi beğendim diziyi. Yani öyle şaka için söylemedim bunu. Videoya dönelim lütfen. Çünkü oyun oynayacağım. Evet, Agatha gerçekten de o kadar kötü bir dizi değildi. Yani her şeyden nefret etmemi bekleyemezsiniz değil mi? Her ne kadar mükemmel diyebileceğim bir dizi olmasa da sezonun da bitimiyle bunu kesinlikle söyleyebilirim ki o kadar da kötü bir dizi değildi. Her ne kadar genel yorumlara bakmayı son zamanlarda bırakmış olsam da M C U'nun şu son birkaç fazı düşünüldüğünde ve tabii ki genel diziler düşünüldüğünde ön yargıların olmaması elde değildi. WandaVision sırasında bir anda popülerleşen bu karakter için aniden yapılmış bir dizi gibi duruyordu. Düzeltiyorum, zaten öyleydi. Açık konuşalım, bu dizinin en azından duyuru aşamasında aşırı büyük bir planlamayla yapılmadığı ortada. Agatha'nın WandaVision sırasındaki aşırı popülerliği kendisini fazlasıyla üzerine gidilmesi gereken bir karakter yaptı ki buna inanmayanlar dizinin bu hale gelmeden önceki isimlerine de bakabilir. Tam tamına beş. Elimizde tam bir Agatha All Along duyurusu gelmeden önce toplam gelmiş beş farklı isim var ki yani az buz bir şey değil. Agatha House of Darkness, Agatha Coven of Chaos, Agatha Darkhold Diaries, bir noktada sadece Agatha ve hatta Agatha the Lying Witch with Wardrobe. Tabii ki sonrasında aşırı popülerleşen şarkıyla aynı isimde olan Agatha All Along isminde karar kıldılar ki mantıklıydı. Her ne kadar isim burada diziye WandaVision'daki gibi uymasa da kesinlikle en popüler ve Google'da tabii ki de en çok aratılacak isim oydu. Ve House of Harkness gayet havalı olsa da dizinin şu anki hikayesi düşünülürse Coven of Chaos en mantıklı ve en uygun isim olurmuş. Ama isimler bir yana hikayesi nasıl dersek, Wanda'nın ölümü sonrası ve evet dizi resmi olarak Wanda'nın ölümünü doğruluyor. Yaşanan birkaç kilit olay ve tabii ki işte gizemli bir gencin yaptıkları ile Agatha'nın üzerinde zamanında yapılan Wanda'nın hexinden kurtulmasını sağlamasıyla Agatha tekrar maceralarına başlıyor demek isterdim. Ama Wanda zamanında bir kenar mahallesi kepazesi gibi Agatha'daki her şeye konduğu için Agatha'da büyünün B'si yok. O yüzden hikayenin kendisi bir nevi aslında kendisinden kaçmaya çalıştığı şu garip kadına da yakalanmadan gücünü geri kazanmak üzerine.
Bu kadının başta kim olduğu bilinmese de Agatha'yı ölü isteyenlerden sadece biri ve o peşini bıraksa da daha fazla kovalayacak olduğundan onlardan da kaçması, daha fazla büyücüyü toplayıp bir coven oluşturması ve büyücü yoluna girip güçlerini geri kazanması gerekiyor. Ve hikayenin ana hatları bu. İlk iki bölümü izlerken özellikle gayet akıp gittiğini söylemeliyim. Wanda zamanında olduğu gibi bir diziyle açılınca, hatta üzerine bir de Wanda Witzen'den uyarlanmıştır yazısı görünce hem komik hem de olanlara sadık buldum. Bilmeyenler için Hollywood ve yabancı suç dramaları uyarlaması muhabbeti fazlasıyla var ve Agnes of Westview'da zamanında Kate Winslet'in oynadığı Mare of Easttown'a güzel bir gönderme. Bir noktada cidden birkaç bölüm görmek isterdim bu hikayenin nereye gideceğini çünkü ilginçti. WandaVision'daki gibi. Ama onun aksine buradaki televizyon şakası çok daha kısaydı. Yaklaşık yirmi beş dakika kadar. Bayağı kısa yani. Yani yirmi beş dakikada çok da yani e, kısa bir zaman değil aslında. Çok da niye, niye üzerine gittik ki dizinin bu kadar? Sonrasında Agatha'nın da kendisine gelmesiyle güç avı başladı. Bu yolculukta bize herkesten önce Agatha'yı bulan ve ondan yardım isteyen şu kim olduğu bilinmeyen çocuk, sonrasında ise WandaVision'dan da tanıdığımız Sharon abla, üç yeni cadı ve Aubrey Plaza'nın güzeller güzeli enerjili Rio'su bize eşlik edecek. Ve karakterlerin çoğunu beğendiğimi söyleyebilirim. Ya da en azından yarısını, ki şu civarlarda çıkan filmler ve yapımlar düşünüldüğünde kadronun yarısını sevebilmek bile büyük bir başarı gibi geliyor. Agatha ve tabii ki Agatha'yı oynayan Kathryn Hahn dizide de olduğu gibi gayet iyi. Aubrey Plaza'nın kötü olmasına zaten en baştan imkan yoktu ve yeni gelen cadılardan kahin olan Lilia kesinlikle benim için hoş bir sürprizdi. Ondan ileride özellikle bahsedeceğim ama hikayeye dönersek bu yol hikayesi gayet hoş. Hatta bayağı hoş. İzleyiciye bölüm bölüm farklı challenge'lar sunmayı başarıyor. Hani şu kaçış odası filmleri falan gibi. Sürekli yeni ve birbirinden farklı şeyler görmek diğer sıkıcı elementleri çok daha katlanılabilir yapıyor. Sıkıcı elementlerin başını ise fazlasıyla tahmin edilebilir durumlara doğru yapmaya çalıştıkları ilerlemeler. Bu kadar tahmin edilebilir bir şey verip de sonra bölümler boyunca sanki tahmin edememişiz gibi davranınca sıkıcı oluyor. En azından tahmin edenler için ki yani bir sürü insanın, hani bu bana özel bir şey değil, sadece ben yapmışımdır demiyorum. Bir sürü insan bence tahmin etmiştir. Bunun ise fazlasıyla büyük iki örneği var. Büyük örneklerin ilki tabii ki de ergenin Billy Maximoff çıkması. Geldiği ilk sahnelerden itibaren Wanda'ya yapılan göndermeler, onun büyüsünü kırabildiyse sen de çok özelsindir falan gibi belirtmeler, çocuğun ailesinden bahsetmesi ama bir yandan da asla tam olarak kim olduğunu söyleyememesi falan gibi şeyler ilk seferde düşündürse de bir ikinci, üçüncü şakadan sonra yormaya başlıyor. Hani başka kim olacaktı?
Agatha'nın çocuğu gibi davransalar da evrenin gidişatı düşünüldüğünde bunun normalde kötü olan büyücü Nicholas Scratch yerine zaten Young Avengers'a katılması ve evrene geri dönmesi gereken Billy olması çok daha mantıklıydı. Tek mesele nasıl geri döneceği veya nasıl ortaya çıkacağıydı ki onu da yani bayağı basit açıkladılar. O yüzden o da çok bir şey fark etmedi. Diğeri ise Aubrey Plaza'nın Yeşil Cadısı'nın ölüm çıkması. Bunu bir değil birkaç yerde aslında bayağı belli ediyorlar. İlki evdeki kapışmanın hemen ardından ölümün benim gücümü al demesi. Hani tam böyle Agatha bana güç lazım dedikten sonra ve ondan sonra Agatha'nın da ama o zaman ölürüm diye eklemesi. Agatha'nın onun gücünden kaçınması bir yana tabii ki bu kadar korkacağı ismin özel biri olması gerekirdi. Özellikle ne kadar şey bildiği ve Agatha kendi hexinin içindeyken oraya nasıl girebildiği, her şeyi nasıl bilebildiği, onu nasıl kendi haline getirebildiği ve özellikle ölümle alakalı şeylerde fazlasıyla bilgili olması düşünülürse. Diğer kanıtta yeni cadılarımızdan Jennifer ve Lilia onun yeşil bir cadı olmasıyla alakalı konuşurken Rio'nun özellikle bir yani yeşil cadı değil The Green Witch diye düzeltmesi. Yani burada tabii ki The'yı tam olarak çeviremeyeceğim için sizlere söylemek istediği şey aslında onun sıradan böyle diğer yeşil cadılardan biri değil, özel bir yeşil cadı olması. Belki en eskisi, belki en önemlisi, belki en güçlüsü. Ve bunu duymak emin olmamı sağlamıştı. Ölüm doğanın en büyük parçalarından biriydi sonuçta. Hatta doğanın bir kanunuydu. Ayrıca bunu herkesin yapmasını beklemiyorum ama ben Aubrey Plaza olduğu için ekstra dikkat ettiğimden karakter bir anda sahneden yok olunca direkt gözüme batıyordu. Bazen bir sahnede varken sonraki sahnede bir bakıyorsun yok. Onun diğerleri gibi olmadığını ve bir şeylerin yanlış olduğunu belirten başka bir etmendi bu benim için. Ve normalde tabii ki bir şeyleri tahmin etmeyi sorun etmem. Sonuçta dizi sadece benim için yapılmıyor. Ama hikaye böyle şeyleri bizlere anlatırken o kadar zaman harcıyor ki diğer şeylere bazen vakit bulamıyor. Salem yedi mesela fazlasıyla eksik hissettirdiğinden bu tahmin edilebilir kısımlara laf atıyorum. Bunları bu kadar uzun tutacaklarına gidip başta verdikleri bu tehdidin üzerine yoğunlaşılsa dizi çok daha dolu hissettirebilirdi. Sonuçta başta Agatha bunlardan kaçarak yola çıkıyor ve bir bakıyoruz en basit yani tık diye ölüyorlar. Sonuçta bunların harika cadılar olması gerekirdi ama o kadar hızlı harcanıyorlar ki insan üzülüyor. Karakter hikayeleriyle durumu biraz daha kurtarmaya çalışsalar da tabii ki ana örgüde kopukluklar olunca onu sadece bir yere kadar yapabiliyorlar. Ve tabii ki yine de her şeye rağmen son iki bölüm hariç dizi gayet çekilebilir. Hatta ilgi çekici bulduğumu söyleyebilirim. Yol sırasında yaşananlar kesinlikle ilginçti ve bazı karakterleri önemsememi bile sağladı. Son iki bölümde klasik Marvel formülüne dönüldüğünde birazcık sıkıcı olsa da finalin bir yere kadar gelecek için umut vaat ettiğini söyleyebilirim.
Karakterlere gelirsek, Agatha ve Ölüm'ün ya da diğer adıyla Rio'nun gayet iyi olduğunu zaten söyledim. Oyuncular da karakterler de gayet iyi, harika bir kombinasyon. Dizide en çok üzerine durulan karakterlerden kendileri zaten ve bunun da hakkını veriyorlar. Diğer en çok üzerine durulan karakter Billy ise orijin anlamında fena olmasa da yazım anlamında fazlasıyla yavan. Yani bayağı yavan, sıkıcı ve ister istemez bu da diziye yansıyor. Yeni gelen cadılardan ise Jennifer ve Alice fazlasıyla ortalama kalırken Kahin Lilia kesinlikle harikaydı. Karakter anlamında emin olamasam da yazım anlamında dizideki favorim diyebilirim sanırım. Kendi bir nevi özel diyebileceğimiz bölüm kısmında dizi boyunca yaptığı rastgele konuşmaların, ta böyle dizinin ilk bölümünden aslında gelen o rastgele konuşmaların tek bir noktada birleştiğini ve aslında cidden bir anlam ifade ettiğini görmek ve tabii ki sebebini açıklama şekilleri ve o sebebin işleniş şekli dizide bana vay anası dedirttiren tek andı. Bu tarz yapımlarda bazen böyle şeyler konuşan ve aslında ne kadar rastgele dursa da sonradan söylediği her şey doğru çıkan kahinleri çok severim. Mesela Harry Potter'daki Profesör Trelawney olması lazım. O da bunun güzel örneklerinden biridir. Ama Lilia ve onun farklı zamanlarda, farklı anlarda bir anda var olmasıyla bunu daha iyi bir seviyeye taşımışlar. Yazım anlamında kesinlikle ilginç bir karakter ve ne yalan söyleyeyim, kimin aklına gelmişse bu konsept dizide yazarken de böyle çok eğlenceli olmuş gibi duruyor. Çünkü aslında tüm sezonu oturup beraber simültane bir şekilde falan yazmayı gerektiriyor. O kısımları, o diyalogları ekleyebilmek için. Ve yani karakter ilişkilerinin de gerçekçi ve hoş olduğu düşünülürse karakterlerden memnunum demekte bir sorun görmüyorum. Görsellik ise kesinlikle iyi. Her şeye rağmen fena olmayan bütçe ve yeterince zaman ayrılması fazla da abartmamak şartıyla ortaya kesinlikle güzel görüntüler çıkarabiliyor. Yol ile alakalı her şeyi sevdim. Kostümler de fena değildi. Ölüm kesinlikle harikaydı. Ve Agatha'nın kendini keşfederkenki kostümleri tek tek çıkarma sahnesi ve en son siyah beyaz bile olması daha da iyiydi. Ayrıca finaldeki şu çizgi romanlardakine biraz daha benzeyen görüntüyü de fena bulmadığımı söyleyebilirim. Ama yine de Catherine Kahn'ı böyle anadan doğma görmemize gerek yoktu sanki. Sahneyi yazan kimse kesinlikle kadına karşı bir şeyler besliyor. Bir araştırmak lazım. Ve bir de müzikler. Ve ilk defa burayı boş geçmeyeceğim. Her müziğe dikkat etmesem de şu Witch's Road şarkısını o kadar fazla remixini yapmışlar ki sanırım üç veya dört versiyonu falan var. Kafama kazınmaması imkansızdı zaten. Ayrıca sadece bir şarkı olmaktan öte hikayeye de yediriliş biçimi şarkıyı çok daha hatırlanabilir yaptı. Özellikle Agatha ve Nicholas'ın hikayesinden sonra çalan versiyon harikaydı.
Ki kapatmadan önce söyleyebilirim ki özellikle bu benim sadece kişisel bir yorumum. Agatha'yı özellikle tam iyiye çevirmedikleri için memnunum. Dolandırıcı ve şeytani halini tamamen değiştirmek yerine derinlik katmayı tercih ettikleri için ekstra takdir ettim. Herkesin iyi olmasına gerek yok. Bazen ekranda şerefsiz görmeyi de seviyoruz. Yani bunu The Boys'a sorabilirsiniz. Bayağı işe yarayan bir formül. Evet, haklarında konuşmadığımın farkındayım ama yani arada takdir edebilirim. Ve dizi genel olarak böyle. on üzerinden on diyemesem de en azından eğlendirdi. Hatta bazı yerlerde merak ettirdi. Sizlerin de tabii ki yorumlarını bekliyorum ama onun dışında şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve unutmayın, seviliyorsunuz.